Merhaba arkadaşlar. En az lise mezunu 324 güvenlik görevlisi alınacak kamu kuruluşlarına, üniversitelere ve arkadaşlar lise mezunu olmanız yeterli. Yani orta öğretim mezunu olmanız yeterli. Şartları neler bakalım. Kamuda 10 farklı kuruma 324 muhafaza ve güvenlik vazifelisi alım yapılacak. Adayların başvuru yapabileceği kurumları, boş kontenjanlar haberimizde denmiş. Arkadaşlar KPSS şartlı ve KPSS şartsız olmak üzere kendi müracaat koşulları yayınlandıkları ilanlar ise adaylara duyuran kurumlar, her kurum müracaat koşullarını kendisi ilan etti. Şimdi aşağıda duyuracağım kurumlara bakabilirsiniz arkadaşlar. 2021 yılı sonuna kadar, yani yaklaşık arkadaşlar bir haftanız var. Umarım buradan isteyen kişilere bu haberimizi ulaştırırız. Boş kontenjanlar arkadaşlar. İnönü Üniversitesi Muhafaza ve Güvenlik Vazifelisi 20 kişi. Hakkari Üniversitesi Müdafaa ve Güvenlik Vazifelisi 10 kişi. Necmettin Erbakan Üniversitesi Güvenlik Vazifesi 10 kişi. Ölçme ve Yerleştirme Merkezi Müdafaa ve Güvenlik Vazifesi 6 kişi. Bitlis Eren Üniversitesi 15 kişi. Ulusal Saraylar Yönetim Başkanlığı 83 kişi. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü 100 kişi. Ankara Üniversitesi 70 kişi. Malatya Turgut Özal Üniversitesi 3 kişi. Yıldız Teknik Üniversitesi 7 kişi. Arkadaşlar bu saydığım yerlere üniversitenin ve kurumların sayfalarına girerseniz duyurular kısmında göreceksiniz bu ilanı. Orada da şartları yazıyor arkadaşlar. Ayrıntılı şekilde. Burada da gereken özelliklerden belirtmişler ama oradan baksanız daha doğru bir bilgi edinmiş olursunuz. Yanlış bir şey söylemeyelim. Her kurum için farklı şartlar gerekebiliyor. En doğru bilgiyi sayfalarında bulabilirsiniz.